TiGeR T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konvoyla daha birlikteyiz. Ee, aslında bu konvoydan ziyade bir etkinlik olacak. Mikser etkinliği. Ee, Faruk abi istersen çıkışı yapalım abi.
Tamamdır.
kırk sabit beyler. Herkes toparlanana kadar.
Bu konvoyda şarkınız benden.
Arkadaşlar sağ yapıyoruz, yavaşlayın.
Eh, ellerinden öper bir zahmet Burhan yani.
Yani bu konvoyda şarkınız benden.
Kişilere geldik. Yavaşlayın. Tek kişi kullanın. Birbirinizi karıştırmayın. Sağ kişi. Ya da solda fark etmez. Yavaş yavaş gidiyorum. Bekliyorum sizi. yirmi ile gidiyorum.
Arkamdan gelen kapatabilir mi? Teşekkürler.
İleride yolun sonundan sol yapacağız. Bilginiz olsun. Sonundan. Faruk siz de beni teyitlersiniz.
Faruk sana T T'den bir şey almıştım, baktın mı?
Yok, şu an müsait değil.
En sonuncu geçtikten sonra haber versin.
Gişelerden.
Aynen. Aynen gişelerden.
Yusuf sen müsaitse sollayabilirsin.
Tamam.
Sadece Yusuf.
Gişelerden geçeyim. <clears throat>
Otobana girdiğimizde sabit doksan olacağız. Bilginiz olsun.
Tamamdır. Yusuf sollama yaparken dörtleri yakabilir misin?
Peki.
Herkes geçti demiş ki gişelerden.
Hayır abi. Daha ben,
Tamam.
Hayır.
ben yeni yeni yaklaşıyorum.
Daha sırada. En sondayım ben daha e, önüm.
Biz daha yeni yeni yaklaşıyoruz.
Biz daha geçmedik.
Hı, o zaman yavaş yavaş gideyim o zaman.
Emre.
Tamam, yine yirmi, yirmi ile gideyim o zaman yavaş yavaş.
Bizim bayağı var ya şey, gişelere mesafemiz.
Beni yine bağlantı kopardı ya.
Çıkış yaparken Deniz sağa çek, öyle çıkış yap.
Öyle yaptım abi.
S dosyasında benim hız sabitleyici kapanmış ya.
Yalnız
Neyse.
yalnız bu e, betonları götürdüğümüz buhar şeyleri var ya, şirketi artık inşaat alanı nedir? Yaşadı ha. Kaç kamyon, kaç tır gidiyoruz? yirmi beş tır mı gidiyoruz?
Adam masrafa soktunuz.
Evet abi.
Gereksiz yere bir sürü beton aldı adam. Harç aldı.
Fazlasını aldı biraz.
Harbiden iyi iş yaptık ha. yirmi beş tır beton mikseri.
Gerçekte böyle bir şey olduğunu düşünsen adam zengin olur.
Yine zaten normalde bir inşaata giden hani on, on araba falan gidiyor.
İş yapan biri.
on mikser falan gidiyor. on on iki mikser. Bir kat için.
Ha o şey için.
Gerçek hayatta yani.
Bir kat için on iki mikser.
Bir kat değil de
Evet, on on iki mikser.
Yok, bir kat için on iki çok fazla ya bence.
iki üç kat için abi ya.
Yok yok.
Aynen bir kat on iki çok fazla.
Yani biz bu işi yapıyoruz Faruk.
Burhan adam mı öldürdün? Ne yaptın? Gözünü seveyim ya.
Evin büyüklüğüne bağlı o ya.
Biz o işi yapıyoruz Hacı. Biz o işi yapıyoruz.
Oo, özür dilerim.
Abi bir kat için on iki mikserden de tükenmiyor mu mikserler?
Önemli değil. Ya bir mikserde o kadar fazla bir şey yok ki. Full çakılı dolu değil yani. Yarısına kadar dolu. Onu da hesaba kat. Sürekli dönüyor. Kurumamasını sağlıyor.
Ya içinde çünkü hani kurumaması için tamamı dönse mesela.
Ya onun için yarısı dolu. Hayır, tamamı dolu değil onun. Yarısı dolu o mikserin içi.
Aynen mesela tamamı dolu olsa
Dolu olsa
Yani
zaten şöyle bir şey olur.
dönemez.
hani e, top basan bir beş ton yoktur yani belki.
Aynen dönemez. Şöyle bir şey var çünkü içi tamamen dolu olsa abi içi karışamaz ki.
Yani orada işte beş ton falan anca oluyor.
Fazladır abi beş ona.
Yok, beş ton falan anca oluyor.
Abi bir araba on metreküp alıyor. Yarım metreküpü kasasında kalıyor.
Bir buçuk kat gibi bir şey yapıyor bizim götürdüğümüz.
Evet abi.
Sıkıntı yok.
Fara azıcık sisleri açalım dedim. Parkurları ihlali yedim.
Maşallah biz yüz onla arkadan gidiyoruz.
Sağ, Sağ yan yola girdikten sonra sola döneceğiz.
Biz benzinliği şimdi geçiyoruz abi.
Biraz yavaşlayın da şu an dönme şeyindeyiz.
Tamam, yavaş yavaş.
Aynen Emre, virajları alırken biraz yavaşlayalım.
Yavaşladım zaten şu anda, yavaş yavaş.
Biraz e, aralık bırakın. Bak Ahmet Emir'le
Emir T L'nin arkasındaki.
Ahmet Emir. e, Biraz aralık bırak, sen çok şey yaklaşıyorsun.
Sakat duruyorsun bak.
Az önce az kalsın kaza yapıyordun.
Şu navigasyonda diğer araçları görme olayı çok iyi oldu.
Yani beş yüz metre yakın mesafedeki herkesi görüyorsun rahatlıkla.
Yani.
İki araç geç, çok, iki araç çok geride kaldı ama.
Geç geç. Ya istersen iki dakika beklemen geldi.
Uygun bir yol bulduğumda mola yani daha sonra sizi bekleyeceğim, bilginiz olsun ha. Hatta benzinliğe kadar basayım ben.
Yavaş yavaş gidebilirsin.
Tamam yine o zaman otuz sabit yapayım. Yok pardon, yirmi sabit yapayım.
Ali abi galiba kaza mı yaptı? Bana mı öyle geldi?
Sanırım ya.
Çok dönüyor ya.
Manuel vitesi olanlar ikinci viteste gelsin sabit.
Emre, altmışa kadar çıkabiliriz.
Ben o zaman benzinliğe kadar gidiyorum.
Emre sen çok kop.
Yalnız şey var, bir dakika. Ee, orada bak.
Soldan araç geliyor.
Bir dakika bir dakika Emre, sen yavaşla da biz daha geçemedik.
Tamam.
Ben ortalarda bir yerdeyim, ben daha yeni geçiyorum.
Sen bekle, aynen sen bayağı beklemen lazım.
O zaman bir saniye.
Arkadaşlar bir tane Bir saniye arkadaşlar, bir geçişi kullanmayın ya.
Girdim arkama.
Ee, yana geçin. Arkadakiler yana geçsin. Birbirinizi bekleyerek aynı yerlerinizi geçebilirsiniz. İki geçiş kullanalım, bir geçiş kullanmayalım. Çok zaman kaybetmeyelim yani.
Aynen.
Tamam, iki geçiş kullanın abi, dediğim gibi e, sıra konusunu unutmayın.
Aynen. İki geçiş yapalım. Yusuf sen oyundan mı düştün?
Yok abi.
Aa, daha yeni girdi var gözüktü abi.
O bazen öyle yapıyor.
Soldaki geçiş.
Emir yirmi sekiz. Emir yirmi sekiz. Bende nasıl durum? Lag var mı öyle?
Burhan abi şu yandaki bizden mi?
Hayır.
Şu anda altmışta gidiyorum.
altmış beş.
Tamam mısın Yusuf? Kapattın müziğini.
Kapalı abi ben. Sen baş, baştan beri kapattın.
Tamam.
Sen gir araya Burhan, boş ver sen.
Aynen.
Boş bir sayfaya baktım dün gece, hüzünlendim, kalemin ucundan aktım. Efkar nasıl bir efkarsa bu, bırakmıştım yeniden sigara yaktım. Göz ucuyla aynaya baktım dün gece, değişmişim eskiden ne kıyaktım. Yıllar sanma ki seni biriktirdi bir kadeh şerefine attım. Olmuyor, olmuyor, ne yapsam olmuyor. Bırakıp gitsem buraları, ardından ağlar mı birileri? Kimse üzülsün istemem, veremedim gereken değeri. Yalvarıp yakarmadan caydırır mı birileri? Zamanı geriye alsam susar mı kahpe dilleri? Bırakıp gitsem buraları, ardımdan ağlar mı birileri? Kimse üzülsün istemem, veremedim gereken değeri. Yalvarıp yakarmadan caydırır mı birileri? Zamanı geriye alsam susar mı kahpe dilleri? Bırakıp gitsem buraları, ardımdan ağlar mı birileri? Kimse üzülsün istemem, veremedim gereken değeri. Yalvarıp yakarmadan caydırır mı birileri? Zamanı geriye alsam susar mı kahpe dilleri?
Ağzına yüreğine sağlık kardeşim var ya. İçim etti yemin ediyorum var ya.
Helal olsun.
Helal olsun.
Aynen abi.
Benzin beyler bu arada. Benzinliğe giriyorum. Ben almadan direkt çıkacağım. Olan, alacak olanlar hemen benzini alsın. Yavaşlıyorum.
Katie solla kardeşim.
Beyler bak hiçbir yerde bulamazsınız böyle şarkı, türkü, müzik ortamını ha, söyleyeyim size.
Canlı yayın.
Canlı canlı.
Ben durdum ama kusura bakmayın, telefon çaldı.
Canlı özel falan.
Beyler bilet parasını konvoydan sonra toplayacağım.
Soldan araç geliyor.
Şapka atacağım içine gönlünüzden ne koparsa.
Hiçbir şey kopmuyor.
Olsun.
Ne kadar
Biraz ileri alıyorum ve duruyorum, bilginiz olsun.
Çıkabilir miyim?
Ben o zaman basıyorum.
Biz daha girmedik abi benzinle.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş Emre.
Deniz abi,
Yok zaten kimsenin benzine ihtiyacı yok, full.
Deniz abi.
Ben bir ufaktan alacağım, arkamdaki haberin olsun. Abi.
Deniz abi
A F K sanırım, geç. Yusuf geç.
Ben ufaktan biraz doldurayım da. Sonra yol, yol üstü kalıyoruz bazen.
Yol o kadar uzun değil ya.
Depo full ya.
Yeter yani, rahatla yeter. Yarım depo anca gider zaten. Eğer gerçek tüketim yapmadıysanız.
Ben açtım.
Arkamdaki sakin ol, ittirme.
Emrecan vuruyor bana, ben de sana vurdum.
<laughs> Burak.
Ben, ben vurmadım yani, Emrecan vurdu.
Herkes çıktı benzinlikten.
Hop Ali abi sakin.
Yok abi biz daha girmedik.
Şu an yolu kapattık abi. Biraz daha hızlı olabilir misin?
Emrecan yavaş, Emrecan. Emrecan mesafe bırak Emrecan. Tamam. Çünkü hani her durduğunda vuruyorsun, biraz mesafe bırak.
Hafif kaktırıyorsan Burhan.
Ya da fren, ya da fren gücünü arttır.
Ali abi. Şöyle Emre azıcık soluna geçiyorum çünkü yolu kapatıyoruz.
Millet, herkes size diyorum, birbirinize hallenmeyin.
Tamam ben bir tane daha söyleyeyim, yoksa millet kafayı yiyecek iyice.
Bakın bana, ben hiç halleniyor muyum?
Anasını satayım, nasıl bir şarkı söylesem millet birbirinden
Burak, gibi- bir tane
Bir daha
hallenmeye başladı.
ya.
söyleyeceğim.
Çünkü daha iyi olur.
Etkileniyoruz abi.
Beynini yıkadı millet.
Saçlarıma vurdu ayrılık ayları, bir seni çok sevdim, bir de baharları. Saçlarıma vurdu ayrılık ayları, bir seni çok sevdim, bir de baharları. Bir seni özledim, bir seni bekledim. Unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri. Bir seni özledim, bir seni bekledim. Unuttum gidenleri, gidenler dönmüyor geri. Ah yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, bakarsan dayanamam. Bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni. Ah seni bekleri, belki on dört bahar geçti. Yollarıma çıkma, çıkarsan hiç acımam. Gözlerime bakma, Bakarsan dayanamam, bilirsin sen beni, ne çok sevdim seni, ah seni bekleyeli belki on dört bahar geçti.
Ağzına sağlık.
Tebrikler abi.
Helal
Helal olsun abi.
Helal.
Helal olsun.
Burhan abi.
Hızlanıyoruz sabit seksen.
Efendim?
Helal be.
Bence O Ses Türkiye'ye gitmelisin.
Burhan abi.
Efendim?
Harbi abi alırlar.
Abi alkol aldım sallanıyorum falan yok mu böyle?
Onu bilmiyorum ya.
Adana merkez
Burhan abi.
Şimdi size sanat müziği gireceğim birazdan. Efendim, sevmekten kim usanır söyleyeceğim size.
Alkol aldım.
Burhan abi eğer oyuna basabiliyorsan.
Sevmekten usanır, tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır, ah sevenle oyun olmaz. Sevmekten kim usanır, tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır, ah sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim, ah kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum, ah bak yine geri geldim. Kaç kere yemin ettim, ah kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum, ah bak yine geri geldim. İster yüzümü güldür, istersen ağlat beni. Bir gecenin koynunda, ah bin geceye at beni. Kaç kere yemin ettim, ah kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum, ah bak yine geri geldim. Bak yine geri geldim. Bak yine geri
Allah Allah!
Burhan, yılbaşı yanındayım kardeşim.
Allah Akbar.
Çok gaza geldim.
Allah Akbar.
Onlar da bizi görecek mi Burhan abi?
Kim?
Onlar.
Ruslar görsün abi, onları boş ver.
Burhan abi.
Ruslar görse yeter diyorum değil mi Burhan? Aradan birkaç tane denk gelir belki.
Emrecan.
altmışa düşürdüm bu arada hızla beyler.
Çizmesen.
Zeki Müren bizi görecek mi?
Burhan abi.
Nereden geliyor?
Şu anda yok daha.
Geçti beni.
Şu an bende kimse gözükmüyor solda.
Arkadan mı geliyor, önden mi geliyor?
Ersel halüsinasyon mu görüyor? Ne yapıyorsun sen ya?
Hayır abi, soldan araba geliyor.
Ben niye görmedim arabayı?
Gelecek abi şimdi, bekle iki dakika.
Arkandan mı geldi Ersel?
Aynen arkamdan geldi.
Bir, buradan bir yerden dönmüş o zaman.
Burada yol yok ki başka önce.
E A K S'e girdi herhalde.
Köprüde şey var ya.
Geçti geçti, ben de gördüm.
Beyler, Mola yerine yaklaştık. Yetişemeyen olsa mola yerine olur.
Abi ben maden girişine basıyorum o zaman.
Mesafesi var, yarıya düş yani.
Ben de şu an beş yüz elli beş de daha taba bile giremedim.
Ah, motor arızası.
Aa bende de verdi, bala bak. Aynen anda.
Madene döndük şu anda, bilginiz olsun.
Ben şu an madenin ilk virajını dönüyorum.
Ben yavaşlayayım da herkes gelsin de öyle kalkayım. Ben burada bekliyorum. Herkes toplansın öyle şey yapayım. Madene giriş yapalım.
Bekleme de yavaş yavaş beşli ikili falan gir yani, birle.
Affedersin.
Ben
İstersen geri vitesle gideyim direkt.
Madene çekildikten sonra F yapacağım. Beyler bakın, hasarı olan varsa içeri girdikten sonra F yapıp geri gelebilirler.
Geri vitesle gidiyor.
Başka bir şey.
Ama onun multiplayer gelmesi biraz uzun sürecektir zannetmiyorum.
Aynen aynen. Bayağı zor. Software'in yardım etmesi lazım.
Benim solumdaki kim ya?
Abi sürekli şey yapıyorsun da bir zaten burada da şey açık. Bu abi.
Arkadaşlar herkes herkes park etsin.
ama.
Park sonra
Kafasına göre mi giriyoruz abi? Kafaya göre giriyoruz değil mi?
Aynen herkes park etsin. on dakika sonra çıkış yapacağız.
Ama on dakika molayı şimdi başlatalım bence. Yani bu saniyede sonra.
Hani şu an maden girişle başladı işte.
Yusuf kronometreyi başlat.
Hemen tamamdır. Ben de.
La bu ne lan? Yürüyen arılar gibiyiz yemin ediyorum tepeden bakınca.
Yürüyen arı.
Arılar mikser mi taşıyor abi?
Lan gör armayanın şeyi gibi lan. Benekleri gibi.
Çok iyi bir benzetme abi bence.
Yani sen bize ne demek istiyorsun Emre?
Çalışan, ekmeğini çiçekten polenden çıkartan. <laughs> Ne diyeyim abi? Birden o benzetme geldi aklıma direkt.
Tamamdır abi.
Abi ben F yedi çekip geliyorum hemen.
Deniz senin yapacağın esprinin...
Aa, ben farklı şekilde park edecektim buraya. üç kişi park etmiş benden önce.
Allah'ım yarabbim.
Onların pozisyonunu alayım bari.
Ne iğrenç espriler yapıyorsun ya. Fantezi mi var bu durumda?
Abi park edenler motorları farları kapasın beklesin ya.
Aynen öyle.
F yedi çekince neden sorun duruyor?
Sen F yedi niye çektin?
Ben F yedi çekiyorum abi.
Abi bug'dan dolayı bayağı şey oldu yolda gelirken.